Ha? Ha. Birazcık zor.
Gel bakalım.
Ters değil aslında. En eğlenceli bölüm inişi. Uçağın. Düşüp düşmeyeceğini belli. Römork bu. Gemileri çeken var ya.
O yandan gel Emre.
Bence bunun pili bitiyor ha.
Emin misin?
Eminim çünkü demin tam gaz verdiğimde şey yapıyordu. Yapıyordu. Dönmez oradan, bir el atsana. Niye sıcak ama öyle.
Yavaş yavaş gel. Yavaş geç. Yavaş. Çok ağır böyle.
Tın tın.
He, tın tın. Oha. Koparacaksın kayışı. Kamil.
Kayış kopmaz.
Ana ben denize girmişim, haberim yok lan.
<laughs> Biraz gürültü yapalım. Baba, su o kadar mı sıcak?
He. O kadar su hiç farkında değilim ha. Şimdi böyle git, böyle gel.
Ay açıktan alacağız onu. Bari serin mi? Güzel mi?
Sıcak lan. Şeydeki su gibi. Şeye çok yaklaşmıyorsun.
Evet.
O filelere.
Ben dönmeye çalışıyorum şu anda. Suya girdim. Yaşlandın sen, yaşlandın.
Gittin filelerdesin Emrah.
Ha?
Filelerin üstündesin, biliyorsun değil mi?
Gaz vermiyorum şu an.
Hafif hafif ver bakayım.
Anca oradan döner.
Tamam. Aynen böyle ağır ağır, çok yavaş. Tam böyle önünden geç.
Sudan çıkar bence poponu.
Değil mi ya? Hadi ya böyle bir yanaştırayım sonra gidek.
Tamam.
Bak tam tam şuraya yanaştıracağım bak.